Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle O M G lol bebek açacağız. Yani büyük lol bebek. Bileği, dirseği oynuyor. Bakın bu, bu arada bu bizim birinci sokağa çıkma yasağımız. Sokağa çıkamıyoruz. Bakın çok sessiz her yer. Kuş sesleri geliyor sadece. Türk bayrağımıza da astık. Siz de asın hadi. Çünkü yirmi üç Nisan yaklaşıyor. Şimdi size ilk başta küçük lol bebeklerime göstereceğim. Bazıları lol bebek değil. Ama ben size lol değil.
Sana bir sürprizim var Ecem. Merhaba arkadaşlar. Ecem'e bir sürprizim var. Ne olabilir bu? Ecem, bu ne olabilir sence?
Ya dur. İlk, ben ilk baş
Bunu açmadı Ecem. Şimdi açıyoruz hep birlikte. Bizimle birlikte açalım. Hadi bakalım.
ya ilk başta şunları göstereyim. Dur bir dakika.
Neler varmış orada? Bugün
Bazıları lol bebek değil. Dur bir dakika.
bugün size balkondan sesleniyoruz arkadaşlar.
Böyle simli bir... Evet, balkondayız. Bakın bu simli kafalı. Kafası arkaya döndürdüm ya.
Bakabilir miyim?
Bakın çilekli bir elbisesi var.
Ay, ay çok tatlı. Ne kadar şeker bir şey.
Çok eski.
Evet, sende bir sürü lol bebek var. Bazıları hepsi burada mı peki?
Bonus kafa.
<laughs> Bonus.
<laughs>
<laughs> Bakalım bir dakika.
Arkasında şu an bir şey gö- gösteriyorum.
Arkasını çevir bakayım.
Bakın. Dur. Kalpler gözüküyor mu?
Uzaylı gibi. <laughs>
Kalpler gözüküyor mu? Aa, burada da varmış kalpler.
Çok şeker.
Kalpleri görüyor musunuz?
Kafasında mı öyle? Ay ne kadar tatlı bir şey.
Evet.
Peki. Başka neler var?
İşte bize bunun kardeş ablası çıkacak.
Hmm.
Bak. Bakın burada da aynısı.
Bu o mu?
Evet.
Peki.
Bunun ablası çıkacak bize.
Hadi açalım o zaman önce. Bunu açalım bence.
Tamam.
Sonra küçükleri tekrar geçeriz.
Dur. Çok azıcık kaldı. Onları da göster. Farklı bir şeyin kol çıkıyor.
İçi bayağı dolu onun.
Evet.
Onları da açarız.
Dur kapatayım.
Kapatmana gerek yok.
Kapatacağım. Bunları da göstereyim. Sonra açmaya gidiyoruz.
Ha, evet, şifreli olanlar mı?
Burada şifresi var. Bak. Ben bunu çok seviyorum. Arkası böyle.
İsimleri var mı bunların peki?
Ama oradan ben kendime göre isim koydum.
Neyi mesela?
Bunun adı Gül. Böyle.
Gerçek ismini?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun?
Böyle.
Çok tatlı.
Gül.
Hepsi çok güzel. Saçları falan örgülü.
Hepsi simli galiba onların.
Bir tane daha gör.
Onun da ay bir dakika bir dakika.
Bazıları simli değil.
Kıyafeti ne kadar parlıyor. İnanmıyorum. Çok güzel parlıyor.
O onun değil ama ben değiştirdim.
Çok güzel parlıyor güneşte.
O onun değil aslında ama ben değiştirdim.
Ay çok güzel. Evet, devam edelim.
Y- mayosu var. Bunu.
<laughs> Bu da yaz lolü galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun kafasına suya sokarsak toz pembe oluyor.
Evet. Hadi canım.
Evet.
Renk mi değiştiriyor?
Evet.
Ay ne güzel bir şey. Çok şeker hepsi. Bunlar bir e, seri mi böyle?
Evet, seri.
Ay o ne? Gözlüklü bir tane daha geliyor. Bir dakika.
Gözlüklü hali böyle.
Bir dakika. Onun da kıyafeti simli, inanmıyorum. Bakar mısınız? Par- çıkıyor mu bilmiyorum ekranda simleri. Gözlüklerini gö- çevir. <laughs>
Gözlüklerine çıkmış haline göstereceğim.
Güneş gözlükleri de var, aman Allah'ım. <laughs>
Bakın. Saçı bu arada siliniyor eski olduğu için. Bakın.
Hmm, olsun yine de çok tatlı.
Bakın.
Evet.
Gözlüksüz halde böyle. Durun bir dakika, gözlüğüm çıkıyor.
Aksesuarları da varmış.
Evet. Şimdi en sevdiğime geldi.
Başka neler var?
Şu an tahmin ettiğim lol çıkacak biliyorum. Tahmin ettiğim lol çıkacak.
Kutudan mı?
Evet. Çünkü ben evet çok istiyorum bunu.
Sen bunu çok istiyordun galiba, değil mi? Anne de sürpriz yapmış.
Sürpriz değil, ben de sö- söylemiştim ona.
Sen mi istemiştin?
Evet.
<laughs>
Dur.
Evet. Yardım ister misin?
Ben bunu görmüştüm. Burada bir şeyler var. Bir dakika.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Ve evet, biz kutuyu açtık. Bu arada aynası da çıktı. Bakın. Ben şu an kendime göstereceğim. Bakın. Ayna.
Aa, güzel misin? Kendine bakabilirsin arada.
Bakıyorum.
<laughs> Uzamış mı?
Saçım uzamış.
Ya uzunken ne güzel yapıyorduk değil mi Ecem?
Uzamış. Evet.
Kısayken biraz zor oluyor. <laughs> Şekil vermesi.
Dur.
Evet.
Bebeğimi ayağa kaldıracağım ilk başta.
Evet. Bunun adı nedir şimdi?
Bakın bileği oynuyor. Dirseği oynuyor.
Bakayım bakayım bakayım.
Bakın bileği.
Aa, in- insan gibi.
Dirseği. Omzu.
Göremiyoruz biz. Böyle çevirir misin bize doğru?
Bak. Bak. Omzu. Bileği. Dirseği. Dur. Dirseği. Omzu.
Yüzünü bize doğru çevir, göremiyoruz. Hı. Şimdi yap.
Bileği oynuyor.
Kıyafeti de çok güzel.
Başka kifayet de var onun.
Kimin ablasıydı bu?
Dirseği.
Kimin, hangisinin ablasıydı?
Şurayı göster. Dur bir dakika. Nerede?
Az önce gösterdiğin.
Dur. Kapat. Dur. Şunu kapatın.
Yok, az önce sen e, kutudakilerden gösterdin ya, bunun ablası dedin ya.
Hı. Göstereceğim onu sonra.
Şu.
Bakın. Çok güzel mi?
Saçları da çok güzel. Beğendin mi?
Evet. Şimdi bunu açacağım. Ne var?
Onda ne varmış?
Ayakkabı var. Ayakkabı kutusu bu.
Wow.
Ben biliyorum.
Ayakkabıları mı varmış öyle?
Evet. Dur.
Bakalım. Şuraya koy. Şurada koyalım.
Dur. Bakın.
Ay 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 çok şık süslü bir Barbie, şey Barbie diyorum.
<laughs> Lol bebek.
<laughs> Lol bebek işte.
Kutusunun kapağını da kapatın. Ben bunu ayağa kaldıracağım.
Ayağa kaldır, evet. Bakalım.
Durun.
Duruyor mu ayakta?
Evet. Ay düştü. Burası düştü. Bakın böyle de oluyor. Alçakta da oluyor.
<laughs> Çok güzel. Saçlar muhteşem. Üç renkli mi?
Saçlardan ama olmuyor.
İki renkli mi?
İki renkli.
Evet.
Bir dakika.
Başka neler varmış içinde kutunun, anlatır mısın bize? Şu yuvarlak kutuda ne var acaba? Ben onu merak ettim. Yeşil.
Ben de onu açalım sonra ayağa.
Evet. Onda ne var?
Bakın. Aksesuarlar.
Aksesuar mı? Nasıl?
Ben de
Taç mı onlar? Ne onlar? Süs eşyaları. Oo.
küpe.
Küpe. <laughs>
İkinci küpesi de var. Sarı da var.
Aa.
Şuna bakın.
Hadi birini takalım. Var mı?
Kifayetlerine giydirelim ilk başta onu. Dur bir dakika. Ben bebeğime giydir. Ayağa kaldırayım.
Ama kardeşini de bul onun. Hadi.
Kardeşine göstereceğim.
Onu da göster bize. Hangisiydi? Heh. Evet, saçlar onun da evet aynı renklerde. Ha, şöyle yan yana koyabilir miyiz?
Bu arada bunun saçı hiç plastik değil.
Aa, yumuşacık.
Plastik değil bak. Dokunabilirsin. Bak Barbie gibi.
Evet. Ay çok güzel, gerçek gibi. Çok tatlı. Bakayım yan yana koy bakayım.
Ne?
Evet, çok benziyorlar, gözleri falan da benziyor. Evet.
Gözleri aynı renkler.
Bunun saçları biraz farklı. Şey, simli bir küçük olanın saçları.
Bu, bu topuz yapmış, boğaz kuyruğu yapmış.
Bunun simli, onunki simli değil sadece.
Evet.
Değil mi?
Ama yine de çok güzel bunda.
Çok güzel parlıyor ama küçük olan daha sevimli bence.
Çok güzel bana.
Evet.
Arkasında yazı var. Dövme yapmış. <laughs> Yazıya dövme yapmış.
Dövme mi? Bakayım bakayım.
Yazı var.
Aa.
Yazı var bunda.
Ama niye çıplak o, pardon? <laughs> Onun kıyafeti nerede acaba ki?
Dur.
Nerede olabilir sence?
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum.
Evet, dinliyoruz.
Ayağa kaldırmaya çalışıyorum.
<laughs> Başka neler varmış?
Dur.
Bakalım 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 neler varmış. Bikini mi o üstündeki bistüeri? Ne taktın şimdi?
Ayağa kaldırdım.
Ha, ayağa kaldırdın. <laughs> Ay çok tatlı.
Çok güzel oldu. Barbie gibi. Bunları da çıkarttık biz. Boş. Dur.
Evet.
Aa dur.
Başka neler var? Şunları ne? Şu giysileri mi yoksa şunlarda? Askıda olanlar.
Aa.
Bir dakika, onlara bakar mıyız? Ne var orada? Nasıl kurulacağını anlatıyor galiba.
Evet.
Peki şu askıları açar mısın?
Ama ben biliyorum.
Kıyafetlerini de merak ettim ben. Şurada bak, kutunun içinde.
Askıları arıyorum.
Neler var?
<gasps>
Evet, onun da süslü kıyafetleri var galiba.
Çok güzel. Size gösteriyorum güzel.
Ay çok tatlı. Deri etek.
Evet, deri.
Arkasını da çevir. Wow, çok süslü.
Bence burası önü olabilir.
Hii. Ay, ay neler var. Kemeri de var, aman Allah'ım.
Çok güzel.
Tek etek mi o, iki tane mi bir arada? Önü farklı, arkası.
Cırtlı.
He, iki renkli etek.
Diğerini açalım. Bu kutularının renkleri de güzel.
Diğerini de aç bakalım. Kıyafetleri de çok özel.
Askısı çıkıyor. <laughs> İçeri gidiyor askısı.
<laughs> Güzel.
Şunu şöyle.
Yok. Gambuşmuş. Gambuşa koymuşlar. Yırtma yırtma, yine elbiselerini oraya, onların içine koyarız. Wow. Şey, Barbie'lerin gardırobu var ya, onları asabiliriz aslında.
Şu önündekine çıkartayım ya.
Bakayım.
Lastik varmış.
<laughs> O da üstü galiba sanırım. Kıyafetinin üstü. Değil mi?
Dur.
Bakabilir miyim?
Ben ikisini birlikte göstereceğim, giydireceğim ben.
Giydirebilir misin?
Giydiriyorum.
Hadi giydirelim o zaman. Ama taytı var altında.
Bunu çıkartmamız lazım.
Neyse, tayt çıkarma taytını. Taytın üstüne <laughs> giysin.
Evet, giyecek.
Biraz zor olabilir.
Bunu üstüne giydireceğiz.
Tamam.
Biraz kıyafetsiz kaldı.
Bu hayır giydireceğim.
<laughs> Kolay giyiliyor mu?
Barbie gibi.
Ha, evet doğru. Bravo.
Bu. Bileği oynuyor ama <laughs> giremiyor. Dur bir dakika. Bileğine tutarak geç. Geçiremiyorum ya.
Hı?
Ojeleri varmış. Ojeleri varmış.
<laughs>
Hangi renkleri olduğunu söyleyeyim.
Göremedim.
Pembe ile sarı.
Göremiyorum. Ay evet, iki renkli ojeleri var. Allah'ım.
Diğerindekiler de aynı. Çok güzelmiş. Yeni fark ettik.
<laughs>
Bekler misin bir giydireyim?
Giydir bakalım.
Ama giyilmiyor. <laughs> Bileğine tutacağım.
<laughs>
Dur bir dakika. Şöyle ayarlamam lazım.
Kolları nasıl olsa oynuyordu. Rahatça giydirebilmen lazım.
Dur bir dakika.
Zor oluyor galiba.
Oldu.
Oldu mu?
Bir kol.
Doğru kol mu oldu önemli olan? Bakalım.
Hayır.
<laughs> Tabii ki hayır.
<laughs> Doğru mu?
Aa, doğruymuş, doğruymuş.
<laughs>
Orası kıyafetin önü mü arkası mı onu anlayamadım ben.
Önü.
Önü ise doğru, mavi kol şuraya girecek.
Bak. Hayır. Mavi kol buraya.
Evet.
Dur. Size gösteremem burayı mecbur.
Hı hı.
Dur bir dakika.
<laughs> Neyse. Olmadı mı?
Dur bir dakika. Ben kendim giyebilirim. Giydirebilirim.
Biraz zor oluyor değil mi?
Dur. Bakarsın dur.
Yardım ister misin? İstersen yardım edebilirim. Zor oluyor. Kolu mu girmiyor?
Kafam gözüküyor aynada.
<laughs> Evet, bileğini çevirmen gerekiyor. Heh, oldu şimdi.
Baş parmağım kalacak.
Şimdi oldu. Kurtuldum. Kol çıkmadan öbürünü de giydir.
Evet.
Bence önden mi giydir? Gerçi iki, iki taraflı galiba kıyafet. Önden de giyilebilir, arkadan da.
Çok zor.
Dirseğini biraz kırman gerekiyor.
Olmuyor mu?
Dur.
Neyse.
Durursam ben yapacağım.
<laughs> Daha sonra giydirebiliriz istersen onu. Şey, e, diğer malzemeleri, aksesuarlarını hepsini çıkardık mı? Eksik olan bir şey kaldı mı?
Çıkardım. O boş.
Bunda aksesuarlarımız var. Şuraya koyalım.
Sonra da giydireceğiz onu.
Kaybolmasın. Aksesuarlarımızı şöyle dökelim mi? Neleri varmış?
Dökme.
Neler varmış?
Göster onları.
Pek görünüyor mu bilmiyorum ama. Sen hala giydirmeye mi çalışıyorsun?
Zor.
<laughs>
Zormuş.
Hı?
Başka bir şey kalmadı onun.
Ne, ne durumda?
Zor. <laughs>
<laughs> O inatçı kol galiba biraz.
Birisi kolay, diğeri zor oluyor.
Hay Allah. Başka neleri var? Şunda ne varmış? Bunu açtık mı?
Açtık ayakkabı kutusunu.
Ayakkabı kutusu muydu bu? Ayakkabı, ay çizmenin güzelliğine bakar mısınız?
Ters, ters giydirmişiz.
Çizmenin güzelliğine bakın.
Ters giydirmişiz.
Çok güzel. Harika bir çizme. Keşke benim de olsa. <laughs>
Ters giydirdik.
Ters mi? Neyse kalsın öyle. Bence şu lol bebekleri de gösterelim arkadaşlara. Biraz güneş geldi sanıyorum.
Terliyorum ben.
Evet, sıcak olmaya başladı değil mi? Arkadaşlar çok sessiz bir gün yaşıyoruz. Gerçekten bugün çok sessiz. Herkes evde. Umarım bir an önce bu hastalık bizi terk eder ve normal hayatımıza geri döneriz. Değil mi Ecem? Ne düşünüyorsun? <laughs> Sen hala giydirmeye mi uğraşıyorsun?
Ama ters giydirdik.
Neyse bir şey olmaz. Ben şunları da görmek istiyorum. Bence o lol bebeği bırakalım. Onu gördü arkadaşlar. Şunları da anlatmak istiyorsan.
Ben o sırada giydireyim mi?
Bu ne? Bu, bu lol bebeklerle ilgisi var mı bunun? O da girmiş.
Hayır. Hayır, ben burada saklıyorum bazılarını.
Karışmış. Peki şunlar kimin ayakkabıları? Arkadaşlar bir fikri olan var mı?
Bu...
Senin mi yoksa Ecem onlar? <laughs> Senin ayakkabıların mı?
Hayır, benimkiler bir. Bunlar kalem veya farklı bir şey koymak için.
Ben de senin sanmıştım. <laughs> Orada ne işi var diye soracağım. Peki bir şey daha soracağım. Bu, bu kimin? Bu güzel şey kimin?
Göstereyim.
O kimin?
Ay, onun üstü bile simli. Aman Allah'ım. Üstünde bile simler var. Hepsi çok kokoş bunların.
Saçında bile sim var.
Evet. Çok kokoş bunların hepsi. Başka kimler var burada?
Sen göster, ben giydirmeye çalışayım.
Kelebek. Ne bu? Bu da bu, bu aileden değil bu da. Bunlar ne işi var burada acaba?
Ben onları sok
Karışmış sanıyorum. Bunu göstermiş miydik bu yeşil kafalıyı?
gösterdik.
Kaç tane lol bebeğim var sayar mısın Ecem?
Bilmiyorum.
Sayalım mı hep birlikte? Şunun için, aa bunları unuttuk.
Sen say. Gösterdik ya.
Kaç tane var hepsini bir sayalım hemen.
Ya
Hızlıca sayalım lütfen hadi.
ben giydireyim sen say.
<laughs> Sen giydirmeye uğraşıyorsun. Bugün giyer mi? Bence biraz uzun sürecek gibi. Hadi ben sayıyorum. Ay köpüşleri de var. Bunlar köpüşler kimin?
Lol bebeklerin değil.
Onların değil mi?
Değil.
Onlar da karışmış galiba. Peki kaç tane var sayalım hadi. Sayısını biliyor musun peki lol bebeklerini?
Hayır.
Ben sayıyorum o zaman.
Say. Say.
Ben mi sayayım?
Sen. Evet, ben sokamıyorum bu.
Ee, uno, dos,
İspanyolca olmaz ama.
tres neydi? Uno, dos. Ay unuttum yine.
Cuatro, cinco.
Ee, peki uno, dos. Bana yardım eder misin? Tres, cuatro, cinco. Sonra efendim?
Seis. Seis.
Seis. Evet.
Ne? Nasıl sokacağımızı şimdi anladım.
Hadi dinliyorum. Kaçta kaldık? Seis.
Siente.
Siente.
Ocho.
Ocho nerede? Ocho, ocho. <laughs> Ocho şunu açar mısın?
Ocho.
Nereden açılıyor?
Ocho.
Evet.
Duele. Ocho. Duele. Diez.
Diez.
On.
Bunu da say. Bunu da sayarsan.
Bilmiyorum.
<laughs>
On bir oluyor.
on bir oluyor. Ee, İspanyolcasını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bir daha baştan sayalım.
Ya sen say.
Hadi lütfen.
Ben şunu giydirmeye çalışıyorum.
Ben şaşırıyorum. Hadi.
Benden yardım istersen ben giydirmeye çalışıyorum.
Ama seni saymanı istiyorum. Ben İspanyolca bilmiyorum ki. Hadi lütfen.
Dur bekle hemen gel.
Ama çok uzun sürdü sizin giyinmeniz. Oo, gün bitecek siz <laughs> giyinene kadar. Akşam oldu Ecem.
Diğeri de aynı.
Siz giyinene kadar akşam oldu.
Bir aynı değil. Niye bunu gibi?
Senin lol bebek de öyle galiba, çok süslü.
Ah.
Bir türlü giyinip çıkamadı.
Bu ne ya? Bu da mı aynı? Yok. Niye böyle?
Evet sayalım hadi.
Giydirip göstermek istiyorum.
Tamam, giydiririz, bir sonrakinde anlatırız arkadaşlara tekrar giyinmiş halini, kıyafetlerini.
Göstermek istiyorum. Dur.
Hala <laughs> hala ısrarla giydirmeye çalışıyor Ecem. Bence sen ondan vazgeç şu anda.
Giydirme yöntemimi buldum ama.
İçeride onu tekrar giydirelim. Biraz zor. Burada bu şartlarda biraz zor oluyor. İçeride onu tekrar yapalım. Sıcak oldu galiba. Hava bir anda ısındı. Evet, ben tekrar başlıyorum. Uno, dos.
Sayacağım dur. Giydireceğim.
Bırak hadi, boş ver. Bence uğraşma onunla. Sonra şey yaparsın. Sonra uğraşırsın. Bence artık şunları toplayalım. İçeri kaçalım. Ecem.
Niye?
İçeriye kaçalım artık.
Niye?
Çok sıcak oldu. Tamam, oldu oldu.
Dur bunu.
Hadi. Hadi teyzeciğim. Ben piştim galiba birazcık.
Ben de.
<laughs> Sen hala ısrarla giydirmeye çalışıyorsun ya. Yorulmadın mı ısrarcı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir, on, on üç lol bebeğim var.
Onunla birlikte. Ne güzel. Bir de İspanyolca ve İngilizce say.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Dur, karıştı. Karıştı lol bebek. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Bravo. İngilizce de sayalım.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fifteen.
Bravo. Bravo. Evet.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hani bay bay.
Bay bay.